Yumurtayı geliştirmek için ne tür ilaçlar kullanılıyor?
Sibel Hanım, yumurta geliştirici hormon, folikül stimüle edici hormon insan vücudunda vardır. Bu ya indirekt olarak bir takım ilaçlar kullanılarak yükseltilir ve yumurta gelişimi sağlanır. Bunlar işte halk arasında bilinen klomifen sitrat ya da meme kanserinde kullanılan letrozol türü ilaçlardır. Diğeri ise bu F S H'ı direkt vücut dışından verme yöntemiyle ya da işte intramüsküler ya da subkütan verme yöntemiyle geliştirilen yöntemdir. Bunlar da ikiye ayrılır. Bir tanesi insan menopozdaki kadınların idrarından elde edilen H M G grubu ilaçlar ki bunlar piyasadaki ilaçların yarısını oluşturur. Ve bunlar yine vücutta var olan F S H ve L H hormonu ile birlikte vücuda verilmesiyle yumurta geliştirilir. İkincisi ise rekombinant olarak elde edilmiş F S H preparatlarıdır. Bunlar da yine cilt altına kullanılan ya da intramüsküler kullanılan ilaç preparatları vardır. Bunların doz ayarlayarak ne kadar folikül geliştirmek istiyorsak üç aşağı beş yukarı bunu yakalamaya çalışırız.
Teşekkür ederim.